Başlayalım.
Lojistik ihtiyaçları karşılamada öncü bir kurum olan müdürlük, faaliyetlerini yüz kırk yedi bin metrekaresi kapalı olmak üzere yedi yüz on bin metrekarelik bir alanda kurulu tesislerde gerçekleştirmektedir. Faaliyetlerine Eskişehir Tayyare Tamirhanesi olarak bin dokuz yüz yirmi altı yılında başlayan birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü, bin dokuz yüz ellili yıllara kadar pervaneli uçakların bakım ve onarımlarını gerçekleştirmiştir. bin dokuz yüz elli yılından itibaren muharip jet uçakların bakım ve onarımını da üstlenen müdürlük, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ilk jet motor revizyonu ile im-, imkan ve kabiliyetlerini genişletmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında F dört uçağı ile başlayan ilk kapsamlı uçak fabrika seviyesi bakım ve yenileme faaliyetlerini bin dokuz yüz seksenli yıllarda diğer uçaklara yönelik çalışmalar izlemiş, bin dokuz yüz doksan iki yılında F yüz on motorunun revizyon kabiliyet, e, revizyonu kabiliyetlere ilave edilmiştir.
iki binli yılların başlarında F dört E yirmi yirmi ve F beş iki bin yapısal yenileme projeleri başarıyla gerçekleştirilmiş, iki bin sekiz yılında başlatılan F on altı P üç modernizasyonu ve T otuz sekiz uçaklarının yapısal ve aviyonik modernizasyonları başarıyla tamamlanarak uçaklarımızın kullanım ömrü ve harekat etkinlikleri arttırılmıştır. iki bin altı yılında başlatılan çalışmalar ile Türkiye'nin ilk motor test ünitesi olan Atılım, birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü çatısı altında yaz-, e, yazılım ve donanım olarak tamamen milli imkanlarla geliştirilmiştir. Günümüzde verilen görevleri eksiksiz bir biçimde yerine getiren müdürlüğümüz, yürüttüğü onarım ve geliştirme projeleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etmektedir. birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nün görevleri içerisinde yer alan en önemli unsurlardan biri teknik yönetim sorumluluğudur. Teknik yönetim sorumluluğu, sorumluluğuna verilen sistemlere mühendislik hizmetinin sunulması, sunulmasıdır. Bu kapsamda sistemlerin idame, işletme ve geliştirilmesine yönelik olarak uçuş ve kullanım emniyeti, bakım konseptinin ge-, belirlenmesi ve planlanması, uymazlık çözümü, arıza izalesi, iş standardı, teknik emir ve dokümantasyon geliştirilmesi, yeterlilik ve sertifikasyon ihtiyacı ile diğer ilgili teknik ihtiyaçların karşılanmasını öngören mühendislik çalışmaları gerçekleştirilmektedir. Müdürlüğümüz sorumluluğundaki uçak ve motorlar için mühendislik alanında Türkiye Cumhuriyeti içinde en üst seviyede karar ve icra otoritesidir. birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nün sorumluluğunda olan sistemler, uçak sistemleri ve motor sistemleri olarak iki ayrı başlıkta değerlendirilebilir. Uçak sistemlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunan muharip uçaklar, gösteri uçakları ve eğitim uçakları yer almaktadır. Motor sistemlerinde ise muharip, gösteri ve eğitim uçaklarının motorlarına ilave olarak C yüz otuz, C yüz altmış, A dört yüz M, C N iki yüz otuz beş nakliye uçakları, tanker uçakları, havadan erken ihbar ve kontrol uçakları, komuta kontrol uçakları ile uçak çalıştırıcılarının motorları birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nün teknik yönetim sorumluluğu altında yer almaktadır. Müdürlüğümüzün görevleri içerisinde yer alan ikinci önemli unsur teknolojik onarım merkezi olarak görev yapmasıdır. Bu görev teşkilatımızda yer alan atölye müdürlüklerimiz tarafından gerçekleştirilmektedir.
Binbaşı Keskin Uçak Fasbat Müdürü. birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'ne bağlı Uçak Fasbat Müdürlüğü'nde F on altı, F dört, F beş, T otuz sekiz ve K T bir T uçaklarının FASBAT, analitik kontrol, aviyonik modernizasyon, yapısal yenileme gibi birçok faaliyeti yürütülmektedir. Birliğimize gelen uçaklar, birliğimize bakım için gelen uçaklar, uçak tipine göre değişik yıllarda birliğimize sevk edilmekte olup, her uçağın bakımı esnasında on bir bine yakın bölgede kontrol ve onarım işlemleri yapılmaktadır. Ayrıca uçaklarımızın boya yenileme, e, ve diğer bakım kontrol faaliyetleri birliğimiz tarafından yerine getirilmektedir.
Burada da aynı şekilde malzememizi kontrol edip.
Jet Revizyon Müdürlüğü'nde Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ve Silahlı Kuvvetlerimizin diğer kuvvet komutanlıklarına ait hava taşıtlarının gaz türbin motorlarının revizyonunu gerçekleştiriyoruz. Kuruluşumuz bin dokuz yüz altmış sekizden bugüne kadar on binin üzerinde motorun revizyonunu bu tesislerde gerçekleştirdik. Bu alanda baktığınız zaman dünyada sayılı tesislerden bir tanesiyiz. Hatta bu çapta bu kadar çok çeşitli motora hizmet veren tek tesisiz diyebilirim. Burada turbofan, turboprop, turbojet ve turboshaft olmak üzere toplamda on çeşit motor revizyonu burada gerçekleştiriliyor.
Müdürlüğümüzde uçak, uçak motoru ve yer destek tesisatlarına ait e, çeşitli ünitelerin bakım, onarım, e, yenileme ve tadilatları ile fonksiyonel testler yapılmakta. Farklı tipteki uçak ve motorlara ait hidrolik, servo, yağ, yakıt, elektrik, güç, fren ve iniş takımları, oksijen ve konvertörleri ve pnömatik sistemleri ile kabin tazyik üniteleri gibi çeşitli sistemlerin bakım, onarım kabiliyetine sahip olan Aksesuar Revizyon Müdürlüğü'nde işlemler teknik dokümanlarda belirlenen yüksek kalite standartlarına uygun olarak gerçekleştirilmektedir.
İmalat Müdürlüğü'nde uçak sistemleri için havacılık standartlarında parça tasarım ve imalat faaliyetleri yürütülmektedir. Müdürlükte talaşlı imalat teknolojilerinden torna, freze, taşlama, E D M, saç şekillendirme teknolojilerinden kesme, bükme, form kalıp, sıcak işler tek-, sı-, sıcak işler teknolojilerinden kaynak, ısıl işlem, döküm ve dövme, yüzey, yüzey hazırlama teknolojilerinden kaplama, boya ve kumlama kabiliyetleri bulunmaktadır.
Tasarımından imalatına kadar tüm süreçleri birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen atılım motor bremzeleriyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan J yetmiş dokuz, J seksen beş ve F yüz on motorlarını test edebilecek universal milli bir bremze geliştirilmiş olup birliklere kurulumu yapılmaktadır. Müdürlüğümüz bu proje ile kazandığı yeteneği kullanarak birçok kritik test sisteminin tasarım, imalat ve yenileme işlemlerini gerçekleştirme kabiliyetini de sahip olmuştur. Atılım motor bremzesi uçak motorları testinin yanı sıra tank ve fırkateyn motorlarının da test edebilecek şekilde geliştirilmiş, kara ve deniz kuvvetlerimizin de hizmetine verilmiştir. Kalite yönetim sistemlerini sürekli iyileştirme çabası içerisinde olan birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü, bu açıdan da ilkleri başararak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne öncülük yapmaktadır. Bu kapsamda A S dokuz bin yüz on belgesini Avrupa'da, A S dokuz bin yüz ve A K A P yirmi üç on belgelerini ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nde alan ilk askeri fabrika birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'dür. Ayrıca müdürlüğümüz I S O dokuz bin bir kalite, I S O on dört bin bir çevre, I S O kırk beş bin bir iş sağlığı ve güvenliği ile NATO A K A P yirmi üç on ve yirmi iki on belgelerine de sahiptir. Söz konusu bu belgelerin denetimleri ilgili kuruluşlarca belirli periyotlarda yapılmakta ve sürekliliği sağlanmaktadır. Sonuç olarak Askeri Fabrikalar Genel Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren birinci Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü, tasarım, üretim, bakım, onarım ve modernizasyonda yerli ve sürdürülebilir ileri teknoloji merkezi olma, olma vizyonuyla sorumluluğunda olduğu sistemleri bugün olduğu gibi gelecekte de emniyet ve etkinlikle harekat icra edebilecek şekilde lojistik açıdan desteklemeye devam edecektir.